Sayın seyirciler, dün akşam Koca Kafalar Baba Haber Bülteni'nin teknik bir arıza sonucu yayınlanamayışı yurtta ve dünyada geniş yankı uyandırdı. Başta İstanbul ve Ankara olmak üzere İzmir'de de on binlerce insanın katıldığı mitingler düzenlendi. Ayrıca birçok vatandaş üzerine benzin döküp kendini yakmak isterken başta Başbakan Erdoğan olmak üzere Barack Obama, Putin ve birçok dünya lideri de koca kafalara üzüntülerini ilettiler. Biz de Baba Haber Bülteni olarak gösterilen bu yoğun ilgiye çok teşekkür ediyor, minnettarlığımızı sunuyoruz efendim. Şimdi haberler. Sayın seyirciler, Kanal D'nin sevilen dizisi Yaprak Dökümü'nde zengin iş adamını oynayan ünlü oyuncu Nihat Alptuğ Altınkaya bildiğiniz gibi Aşk-ı Memnu'ya transfer oldu. Ama asıl transfer bombası bugün patladı sevgili izleyenler. Yaprak Dökümü'nün Ferhundesi de diziden ayrıldığını açıkladı. Yani bundan sonraki bölümlerde Ferhunde olmayacak sevgili izleyenler.
Oh, çok şükür.
Dermişim. <laughs> Tabii ki şaka bir haberdi bu sevgili izleyenler. Yoksa o cadı Ferhunde diziyi bırakır mı? Daha dur, o Ali Rıza Bey'e neler çektirecek neler.
Afiyet olsun.
Hop hop hop, Ali Rıza amca nereye gidiyorsun ya? <laughs> Ali Rıza amca dur, şaka yaptım ya. Hemen de alınıyorum vallahi ya. Ne bakıyorsun teyze, şaka yaptık işte ya. Sayın seyirciler, Yargıtay tartışma yaratacak bir karara imza attı. Tecavüz etmeye çalıştığı kadın direnince amacına ulaşamayan tecavüzcünün eyleminden gönüllü olarak vazgeçtiği gerekçesiyle cezasının düşürülmesi gerektiği kanaatine varıldı. Bizler de bu konuyu sokaktaki vatandaşa sorduk.
Evet Anchor, senin de dediğin gibi tecavüzcü başarıya ulaşamadığı için, yani mağdur kadın direnmeyi başardığı için tecavüzcünün cezası azaltıldı. Beyefendi, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu hadisede Yargıtay'daki abilerimiz haklı. Çocuk ne yapmış? Ablayı kaldırmış ıssıza. Tam işi bitirecek, kadın direniyor, yapamıyor. Zaten çocuğun hevesi kursağında kalmış. Zaten darbeyi yemiş, psikolojisi bozulmuş. İndirin abicim bu hevesi kırılmış çocuğun cezasını ya. İndiriverin ya.
Evet, peki beyefendi, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu karar yamuk olmuş birader. Bence o tecavüzcünün cezası daha da arttırılmalı. Ulan beceriksiz. Kadın olan karşındaki, değil mi yani? Ne demek beceremedim? Hayır, bizim camiayı da bozuyor böyle tipler. İki katı içeride yatsın da beceriksizliğinin cezasını çeksin ulan. Evet, sen deyiz Anchor.
Sevgili izleyenler, Levent Kırca ve Timuçin Esen'in magazinciler tarafından tartaklanması ile başlayan magazin terörü tüm hızıyla sürüyor. Baba Haber Bülteni gizlice paparazilerin eğitim kampına girdi ve nasıl eğitildiklerini sizler için görüntüledi. İzliyoruz.
Evet sayın seyirciler, ben bir paparaziyim, karşımda da eğitmenim olan Cüneyt Arkın. Hemen eğitime başlıyoruz. Cüneyt Bey, Cüneyt Bey, yaz günü orlon kazak giymişsiniz. <laughs> Hayırdır? <laughs> Hop ıska, hop ıska. Ah, bu Teoman yumruğu. Ah, Timuçin Esen tekmeyi. Ah, Uğur Yücel yumruğu. Oh, bu kimdendi? Tamer Karadağlı mı? Yok, Oktay Kaynarca mı? Hoppa! <laughs> Yakalayamaz ki. Hop işte düştü. Sayın seyirciler, şok şok şok. Alkolü fazla kaçıran ünlümüz kendini yerlerde buldu. <laughs>
Niye duruyorsun pis korkak?
Ne? Korkak mı? Ha, şimdi paparaziler olarak karşı saldırıya geçiyoruz sayın izleyiciler. Burayı dikkatle izleyin.
Vursana!
Al! <laughs> Ne oldu ünlü? Apıştın kaldın. Al, bu Teoman'ın dövdüğü arkadaşım için. Bu da Timuçin'in dövdüğü arkadaşım için. Bu da kendim için. Al. <laughs> Şok şok şok. Ünlü oyuncu sendeledi ve çamura düştü. Çamura. <laughs> Anam ne oluyor? <laughs> Abo. <laughs> Bunun contası kaydı, contası. <laughs>
Sevgili seyirciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Bakanlar Kurulu için 25 koltukluk bir bölüm ayrılmıştı. Ancak yapılan son değişiklikle hükümetteki bakan sayısı başbakan dahil 27'ye çıktı. Yani bundan böyle bakanlardan iki tanesi ayakta kalacak. İşte o bakanlardan biri şu an muhabirimiz Beşir'in yanında.
Sayın Bakanım, gördüğüm kadarıyla ayakta kalmışsınız.
Yav sorma yav. Bülent Arınç'la Beşir Atalay sabah erkenden gelip koltukları kapmışlar. Nimet Çubukçu ile Aliye Kavaf da zaten birbirlerine yer tutuyorlar. Hadi bunları anladım da Ali Babacan geceden gelip koltukta uyumuş ya. Olacak şey değil kardeşim ya.
Koltuk var, koltuk var, koltuk var, koltuk var, koltuk var. Abi koltuk lazım mı? Bu ne ya?
Canım işte başımıza bir de kara borsacılar çıktı ya.
Ne? Kara borsacı mı?
Güzel yer var mı yeğenim? He?
Olmaz mı abicim? İkinci sırada Binali Yıldırım'ın yanında bir yerim var. Tam senin ağzına layık ama 300 kağıdını alırım.
Oha, çok pahalıymış ya.
Öyle deme abi. Binali Yıldırım'ın yanı. Yakında köprü falan geçecek. Acayip değerlenecek oralar. Hadi al al.
Yok yok, o olmaz. Başka yer yok mu başka yer?
Başka yerim var ama tam başbakanın yanı. Seni aşar oralar.
Ya o ay iyi olurdu da.
<laughs>
Yani şöyle eski açık kale arkası öyle ucuz yerlerden yok mu yeğenim?
Vallahi abi rakip tribünde CHP, MHP sıralarında yer var ama çaktırmazsan yani, anladın mı?
Çaktırmayız canım. Biz alışkınız bir öyle bir böyle davranmaya ya. Merak etme sen.
He, siz alışkınsınız da. Neyse, sendeyiz Anchor.
Sevgili izleyenler, Mehmet Ali Birand stüdyoya gelen konuklarını çok iyi ağırlıyor. Ama ne hikmetse konuk koca kafa olunca durum değişiyor. İzliyoruz efendim.
Şöyle de bir şeyimiz var. 680'e doğru giden bir çıkış var. Böyle mi? Bu kadar büyük mü bu?
Şimdi Sayın Birand, Türkiye'nin geneline bakacak
Bir batak var. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bu bir sorun mu? Evet. Sizce? Yani bankaların açısından bu bir sorun mu?
yani sorun mu derken istatistiklere baktığımızda %40 oranına varan.
Faizler, gecikme faizleri anormal değil mi? Bizdeki faizlere bakıyorum. %100 bilmem kaçlara çıkıyor. Avrupa'ya, Amerika'ya bakıyorum. Onların gecikme faizleri ise çok farklı. Niye bu kadar pahalı?
Şimdi niye bu kadar pahalı?
Ersin Bey şunu mu diyorsunuz? Kardeşim ben riskli bir para veriyorum sana. Onun için faizimi yüksek tutmak zorundayım. Alma, kullanma.
Şimdi alma kullanmadan.
Süremiz doldu. Sizi tekrar tekrar burada buyuracağız mutlaka. Sevgili seyirciler, şimdi sırada yine para var.
Şimdi efendim mortgage hikayesine gelirsek Türkiye'de %80'e varan.
Sayısal loto 5.